Yani? Şimdi sen bana zenci olduğunu mu söylüyorsun?
Hem de fıstık gibi bir zenci.
Hah, buradasınız demek. Suzan Hanım telefon etti. Anladığım kadarıyla Fransa'ya yerleşmiyor. Fransızlar projenizi almaktan vazgeçmişler.
Ah, neden?
Okuma zahmetine katlanmışlar da.
Şimdi arayıp anlaşmayı feshetmemem için binlerce öneride bulunacaklardır.
Ne yani? Suzan Hanım'ın Fransızlara o saçma sapan projelerinizi satma ihtimali var mı hala? Şimdi güzel güzel çalışma odanıza gidin ve aklı başına bir fikir bulana kadar odanızdan dışarı çıkayım demeyin. Efendim.
Eğer yeni bir fikrim olsaydı bu saçma sapan projeyi Fransızlara kakalamaya kalkışmazdım Pertev.
Gazi Osman Paşalı güzel bir dadının gerçek annesinin Afrika kökenli bir zenci olduğunu keşfetmesine ne dersiniz?
Pertev, affedersin ama bu çok kişisel ve özel bir hikaye.
Melek Hanım, bunun için çok yüklü bir telif hakkı ödemesi alabilirsin.
<laughs> Bence bu yılın dizisi olur. <laughs> Ömer Bey, bir şeyler atıştırmak ister miydin? Çikolata renkli atalarımın onuruna çikolatalı kek yaptım.
Buraya sadece şunu söylemek için geldim Melek. Sen beni öldüreceksin.
Ömer Bey, bir tane mi alırdın yoksa iki tane mi?
Melek Hanım, annenin böyle çekip gitmesine nasıl izin verebilirsin? E, bir tane olsun.
Ömer Bey, ne çekip gitmesi? Annem şu anda kapının önünde, ona içeriye girmesi için yalvarmamı bekliyor.
O kadar biri ne olacak? Her şeyi de bilir. Haberin olsun Melek, dün bana verdiğin o kötü havadisten sonra üzüntüden kurdeşen döktüm bak.
A- aman aman Muhalle Hanım, yapmayın Allah aşkına. Kurdeşenlerinizi kendinize saklasanız iyi edersiniz.
Anne, senin moralin bozuk. Bak, biraz çikolatalı kek almaz mıydın?
Neden herkes sadece benim yemek yemek istediğimi düşünüyor? Şu halime bak. Yüreğim paramparça.
Ah Muhalle Hanım, iyi ki buradasınız. Suzan Hanım bu anlaşmayı faksladı. Kızınız ve iki annesi hakkında bir dizi hazırlıyoruz da.
Ay.
Şunu imzalasanız olur. Parmak bassanız da olur.
Pertev, görmüyor musun? Kadıncağız kendinde değil. Çikolatalı keki bile yemeyi reddetti.
Ne zaman reddettim?
Selam. Ay, vay be, ne ev ama. <laughs> Galiba bir şey getirmeyi unuttum.
Neyi?
Valizimi.
Canım güzel kızım yavrum, hoş geldin. Ayaklarına sağlık, hoş geldin. Hoş geldin canım.
Ay anne, evimizi ne kadar güzel döşemişsin böyle.
Ha? Beğendik. <laughs> Yeni dekore ettirdik. Şey diyorlar ne? Ne o klasik.
Hmm, biz de yaptırdık.
Evet.
Bizimki ne o plastik. <laughs>
<laughs> Neyse. Aa, gel sana oğlumu tanıştırayım.
Nasılsınız? Ben Ali.
Merhaba.
Bu da kızım Defne.
Merhaba, nasılsınız?
Aa, canım böyle resmiyete ne gerek var? <laughs> Ben sizin ablanızım. Gelin şöyle bir sarılalım sarılalım. Görüşmeyeli ne kadar uzun zaman oldu değil mi? <laughs> Zaten hiç görüşmemiştik ama olsun.
E, hadi ayakta durmayalım, misafir salonuna geçelim.
Misafir salonu mu?
Evet.
Ay bu evde kaç salon var?
Dört.
Hemşire itiraf etmek için neden yirmi yıl bekledik sanki? Ee kardeşlerim, söyleyin bakalım siz neyle uğraşıyorsunuz?
Ben Amerikan Hastanesi'nde doktorum.
Vay.
Ben de avukatım.
Ay ben de dadıyım. Anne şu hale bak. Tam üç profesyonel yan yana. Çalışma hırsı galiba bizim kanımızda var. <laughs> Üzümlü kek.
Evet, büyük annenin tarifiydi.
Öyle mi?
Bir de patatesli börek yapardı ki parmaklarını yerdin.
Nerede o? Nerede o? Bu konuya sessiz kalamam artık. O benim kızım. Kızamık olduğunda, su çiçeği çıkardığında, kıl kurdu döktüğünde ona ben baktım. Onu hiç kimse benden alamaz. Ah, ah! Sen zenci misin? Melek, bu kadın nasıl senin annen olur?
Anne, ilk kocası özbeöz Türkmüş.
Bu burnuma gelen nefis üzüm ve kek kokusunu açıklıyor. Gerçi hiç kimse bana ikram etmek lütfunda bulunmadı ama... Neden uzatıyorsun? Ben senin annenim. Bu kadının söyleyeceği hiçbir şey beni bunun aksine ikna edemez.
Şimdi siz herhalde baş başa konup konuşmak istersiniz. Ee, bahçeye taşıp buyurun, orada bir misafir evimiz var. Orada konuşun efendim, buyurun.
Duydun mu Melek? Annenin misafir evi varmış. Ee, acaba uşağınız misafir evine servis yapıyor mu?
Anne!
Efendim?
Anne. Meleğin kan testi sonuçları belli olmuş.
Öyle mi?
Ne? Anne, çok üzgünüm ama D N A'larınız uyuşmuyormuş.
Ha?
Melek senin kızın değil.
Ay.
Ay, ay bunda çok, çok üzüldüm.
Ay. Ben sanki sizi kırk yıldır tanıyor gibiydim.
Hiç merak etme evladım. Bundan sonra bu ailenin bir dostusun. Aile dostumuzsun sen. Tamam mı yavrum?
B- belki test sonuçları yanlış çıkmıştır. Bir test daha yaptıramaz mıyız?
Beni utandırıyorsun anne.
Bana anne demeyi keser misin?
Yeter anne. Sen benim annemsin. Bunu ben kabul ediyorsam sana ne oluyor ki?